Hepinize merhaba arkadaşlar. Top. İşte size top. Ah. Sizlerle artık top videosu da çekeceğiz. Bang, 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 bang. Bu topu bu topu beğenenler yorumlara yazsın. Abone de olun. Like de atın. sekiz aboneyle dokuz aboneyle YouTuber mı olur? Ayda yılda video çekiyorum bir kere zaten. <laughs> Neyse video bir dakika ya da iki dakika. Yılbaşı. Yılbaşınız kutlu olsundur. Şubat tatili neymiş? Bir dakika olmuş, görüşürüz. Tam bir dakika elli saniyede yapacağım neyse. Şuralara videoları koyuyorum, tıklayın. Şaka şaka, bunu da shorts'ta nasıl koyacağım? Shorts bu kardeş. Bir öve short. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Topumuz mübarek olsun. Daha bugün gelmiş. Topun da pompası. Hangi, hangisi çıkar arkadaşlar, yorumlara yaz. Ben Hot Wheels çıkartıyorum. Durun çevireyim. Çeviriyorum arkadaşlar. Ben Hot Wheels, Hot Wheels mı yeşil arabamız seçiyorsunuz? Hangisi çıkar yorumlara yazın. Orta çıktı, bir daha çevir. Ay. Hot Wheels çıktı, ben kazandım. Görüşürüz. İki dakika olmuş video zaten.